Annemin 3. Yıl Mektubu. Ölümün yoldaşlığı, yaşama yetini yitirdiğinde gider bütün özlediklerin uzaklara, beyaz. Hoş renk sanmayın azizim, vedanın rengidir. Ve hiç de öyle güzel kokmaz, anlatıldığı gibi kutsal kitaplarda. Ölümün rengini biz bilmeyiz. Size acıları bıraktık. Çözülemeyen sorular bıraktım sana oğlum. Gittiğim her şey sendedir, kalırsan söylediklerimde. Göremediklerim, gördüklerim, sustuğum, konuştuğum. Ellerim sizindir kızım, fikirlerimde. Tutun ellerinizden, beraber yürüyün. Ama gitmeyin olur mu birbirinizden? Seni çok sevdim Ali. Koca bir şehre yetecek kadar ve aydınlatacak kadar bütün ülkeyi karanlık döneminde insanlığın. Ağlamayacak kadar küçüktünüz torunlarım. Ve anlamayacaksınız da uzun yıllarca şehri terk edip gitmeyi. Bir iki metrekarelik tek başına yaşadığın o kocaman yalnızlığını. Bir başına yaşadığını sanıyor insanlar. Sizinleyken her dakika. Kardeşlerim, biri ben yokum aranızda. Şöyle bir sarılmadık doyasıya. Yıllar oldu. Annemin evine gidelim. Bir türkü söyle bize İsmail. Ama annem ağlamasın. Seni çok sevdim Ali. Ellerim bir kaşığı bile tutamazken ellerini hiç bırakmadım. Ben 46 yaşından sonra koşamadım hiç. Hatırlamam kolay kolay kırlangıç uçuşunu dağlarda. Toplayamadım bahçemden meyveleri, kırda çiçekleri. Canım evlatlarım. Ben hiç gitmedim aslında. Hep sizinle yaşıyorum. Bazen unutuyorsunuz, biliyorum. Ama üzülmüyorum. Yalnız kaldığınızda hep benimle konuşuyorsunuz. Acınızı bile. Biliyorum. Sizi seviyorum.